Gary Chapman'ın ünlü kitabı Beş Sevgi Dili e, hakkında. E, kitap bir bireyin karşısındakine e, kendine e, özel sevgisini ifade etme şekilleri olduğunu savunuyor. Eğer biz onay cümleleriyle karşımızdakine sevgimizi gösterirsek, karşımızdaki sevildiğini ancak dokunsal şekilde anlayabiliyorsa, hissedebiliyorsa kendini sevilmemiş hissedebilir diyor. Kitap partnerlerimizin, çocuklarımızın, arkadaşlarımızın sevgi dilini öğrenip o dilde sevgimizi ifade etmemizi tavsiye ediyor. Sizler sevgi dilleri konusunda bir psikolog ve astrolog olarak neler söylemek istersiniz?
Evet, sevgi dilleri gerçekten e, kişi sevdiğini düşünüyor bazen çift terapisinde de. Ya ben çok seviyorum eşimi, işte onun için çok şey yapıyorum, hizmet ederek seviyor. Sevgi anlayışı öyle. Ama adam da diyor ki hani gelip bana bir dokunmadı, bir sarılmadı <laughs> falan diyor. Ya kadın da sevdiğini düşünürken adam sevilmediğini hissediyor olabiliyor. Ee, o yüzden sevgi dillerinin farkında olmak çok çok önemli. Ee, e, astrolojik olarak da Onur belki göstergeler...
Evet.
E,
Ya o bahsettiğiniz durum Venüs.
hı hı.
Tam Venüs prensibi. Yani hatta böyle e, bir nevi ilişki içerisinde Venüslerin, yani iki harita arasında Venüslerin sert açıda olduğu durumlarda onu biz çok görüyoruz.
Venüs sevme dilimiz yani. Hı hı.
Örnek veriyorum, e, bir tanesinin Venüs'ü Boğa'da, diğerinin Venüs'ü Kova'da. Venüs Boğa'nın sevgi dili dokunmak, cinsellik, sarılmak, uyumak, e, beraber oturalım yemek yiyelim. E, Venüs Kova'nın daha sevgi dili oturalım sadece sohbet edelim böyle. Budur yani baktığımızda.
<laughs> Arkadaşça, dostça, yol arkadaşlığı yapalım değil mi?
Evet yani tabii tabii sohbet muhabbet edelim. Yani biri daha e, iletiş-, iletişim bazında bir sevgi dilini anlatırken diğeri daha dokunsal istiyor ve ne oluyor?
Evet. Entelektüel. Evet.
Tabii sorun çıkıyor.
Evet, bir de kare açı yapıyor onlar değil mi?
Tabii tabii. Zaten tam o verdiğiniz örnek, o terapi örneği gerçekten Venüslerin kare veya karşıt açı yaptığı durumlarda görüyoruz.
Evet. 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 Evet.
Hatta bu vesileyle mesela Venüslere göre bir sevgi dili hani konuşabiliriz gerçekten.
Evet.
Mesela Venüs hı hı.
Yani sevdiğimiz kişinin doğum haritasına bakıp sevgi dilini öğrenebilir miyiz?
Çok rahat, çok rahat.
Güzel.
Venüs'e bakın yani direkt Venüs'e bakın.
Şimdi diyelim kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız, karınız, kocanız diyelim ki doğum haritasında Venüs neredeyse o şekilde seviliyor. Tek tek Venüsleri o zaman dinleyelim.
Onu anlatayım evet. Ee, Venüs Koç. Mesela Venüs Koç biraz böyle e, diyecek ki ben seni fethetmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani biraz beni peşinden koştur. Biraz ben senin için mücadele edeyim.
<laughs> Evet. O halde bir partnerinizin Venüs'ü koçsa azıcık böyle kolay lokma olmayacağız.
Evet. Yani bir ona cilve yapmak, kur yapmak.
<laughs> Süründüreceğiz bir de.
Aynen öyle. Arada süründürmek, arada bir gidip onun peşinden gelmesini sağlamak.
<laughs>
Çünkü Venüs Koç diyor ki fethedeceğim ben seni.
Hı hı.
Ben seni sürekli böyle Osmanlı'nın İstanbul'un peşinde koştuğu gibi peşinde koşacağım diyor.
Hı hı. <laughs> Evet.
Onu söyleyeyim.
Evet.
Venüs boğalar az önce söylediğim gibi gerçekten hani beraber oturalım, yemek yiyelim, çay kahve içelim, e, cinselliğimizi yaşayalım. Ben daha böyle tensel, dokunsal ve e, maddi paylaşım, somut paylaşım, beraber yemek yemek gibi, beraber denize girmek gibi.
Dokunsal hem. Evet.
Venüs boğa gerçekten bunu seviyor. E, Venüs ikizler tamamen sapyoseksüel bir yaklaşım. Sohbet, muhabbet. Venüs ikizler diyor ki gün boyu iletişimde olacağız. Uyandım bana günaydın mesaj atacaksın. Akşam uyumadan iyi geceler mesajını istiyorum.
<laughs>
Duyacağım, duyacağım, duyacağım. Gün içinde işim var falan yok. Yazacaksın. Arada mesaj at bana. beş dakikada olsa bir ara.
Evet, sürekli iletişim halinde olmayı seviyorlar.
Evet.
Bir de şey diye duymuştum, Venüs İkizler Burcu eğer sizinle uzun uzun sohbet etmiyorsa orada bir soru işareti.
Çok hiç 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 var. Yok zaten başkası ediyordur. Ettiği vardır.
<laughs>
Ettiği vardır. Mutlaka başkası ediyordur. Yani onu söyleyeyim. Vardır ettiği. Venüs ikizler öyle.
Evet. Biri yedekleme durumu var o zaman Venüs İkizler'de.
Ee, Venüs yengeç. Ya tabii çünkü onlar bir de çok kolay buluyor. Onlar partneri çok kolay buluyor.
<laughs> Flörtü, evet.
Venüs ikizler yeni partneri çok kolay buluyor tabii. Venüs yengeç var. Venüs yengeç daha babacan ve anaç bir sevgi dili.
Evet.
Yani Venüs yengeç sizi seviyorsa mesela anne gibi baba gibi bakımınızla ilgilenmeye başlıyor.
Hı hı.
İşte dışarı çıktın bakıyor ütülenmiş mi senin gömleğin?
Hı hı.
Karnın aç mı bugün?
Hı hı.
Sabah kahvaltını yaptın mı? Bir ihtiyacın var mı? İşte evdesin, evinde bir şey eksik gedik mi?
Bir de Venüs yengeçleri şöyle gözlemliyorum. Kendi danışanlarımdan örnekle vereceğim. Daha uzun süreli ilişki insanları sanki daha ev yuva, evcimen kişiler oluyorlar.
Tabii. Tabii. Çünkü bağ kuruyor. Yengeç bağ kurma.
Evet, bağ kurabiliyorlar.
O bağ kurma peşinde olduğu için onlar daha gerçekten uzun mesafeli insan için.
Evet. Ya mesela şöyle bir mit var. İşte İkizler Burcu'ysa aman kaç. Aa, ama Venüs'ü yengeçli olan İkizler Burcu'ysa nimet yani.
Tabii canım. Tabii. Tabii tabii yani o güneşi ikizlerdir.
Evet.
İkizler burcudur ama bir bakarsın mesela hem yükselen hem Venüs mesela yengeçtedir.
Venüs'ü yengeçte. Evet.
Bunlar olabilir.
Evet.
E, o yüzden hani gerçekten yengeçler daha bağ kurma temelli, daha karşı tarafa bakım verme temelli bir yapıdalar.
Evet.
Venüs aslanlara geldiğimizde Venüs aslanlar şöyle seviyorsa veya sevildiğini görmek istediği mesele budur.
Aslan'a geçelim. Evet.
Onurlandırır, gururlandırır, takdir eder, onaylar, yüceltir. Hani Venüs aslan sizi seviyor, sizi pohpohlar.
Hmm.
Kendisi de sizin onu pohpohlamasını ister.
Pohpohlamanızı ister. Evet.
Venüs aslan biraz şöyle, ben partnerimle bir yere girdiğimde partnerim yanıma yakışacak, dikkat çekici olacak, ışıldayacak.
Çok dikkat çekici olacak. Evet. Evet.
Ben onunla parlıyor, yüceliyor olacağım. Bir de tabii ilişki içerisinde gerçekten hani aslanda şöyle bir şey var.
Hmm.
Aşkın, sevginin en saf, en çocukça halini istiyor.
Hali.
Yani doğadan örnek vereyim.
Hı hı. Evet.
Aslanlar, kaplanlar böyle belgesellerde görürsünüz.
Evet.
Bakıcısına nasıl sarılıyor? Çok saf bir sevgi var orada.
Hı hı.
Kedigiller aslında.
Hı hı.
Hani gerçekten kedigil sevgisi.
Hı hı.
Aslanın istediği sevgi.
Hmm, güzel. Venüs Aslan güzelmiş.
Venüs Aslan aşk yaşamak için mükemmel.
Hı hı. İdeal.
Onu, tabii tabii onu söyleyeyim.
Evet. Venüs Başak'a geçelim şimdi, zararlı bir konu.
Venüs Başak evet yani çok rahat değil ya.
<chuckles> Evet.
Venüs Başak şöyle hizmet ederek.
Hı hı.
Hani Japonya'daki geisha kültürüne örnek verebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Venüs Başak gerçekten hizmet ederek, karşıdaki kişinin hayatını düzelterek, hani senin hayatında şu yanlış, bu sıkıntılı, uyku düzenini değiştir, beslenmeni değiştir, ne bileyim şu işini şöyle yapsan daha iyi mi olur?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir mühendisin bir cihaz onarması gibi Venüs Başaklar da hem partnerinin hayatını onarmak istiyorlar, hem de partnerinin hayatlarında onlara hizmet etmek, hürmet göstermek istiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tarz bir sevgi dilleri var.
Evet, Venüs Başak bir sevgiliniz varsa sizi böyle Hizmet etmek ve rahat ettirmekle ilgili bir şeyler yapıyorsa seviliyorsunuzdur.
Biraz geleneksel aslında. Evet. Ona özgürlüğü verir. Tabii tabii ona bir de o özgürlüğü vermek lazım.
Evet.
Ben bazen şeyi de görüyorum. Venüs Başak'ın sevgilisi Venüs Başak'ın o hürmet hizmet olayından rahatsız oluyor. O özgürlüğü vermiyor.
Hmm.
Mesela o da sıkıntı yani.
Hmm.
Sen karşı tarafa sevgi dilini gösterebilecek özgürlük vermiyorsun.
Evet, imkanı tanımak lazım değil mi?
O çok önemli. Tabii tabii yani karşı tarafa onun sevgi dilini sana verebileceği alanı vermen lazım.
Evet. Çok güzel.
Sadece kendi sevmen de <laughs> olmuyor çünkü maalesef yetmez.
Yetmez, <laughs> evet. Kendi sevgi anlayışımız dışında onun da sevgi anlayışını görüp bakmak lazım.
Evet.
Sıra bana geliyor.
Evet, Venüs terazi. Ya Venüs terazi şöyle.
<laughs> Güzel anlat Onur. <laughs>
<laughs> Evet, Venüs terazi zaten ilişki yaşamayı çok iyi biliyor. Şimdi zaten bir kere Venüs'ün en çok yakıştığı iki yerden bir tanesi Venüs terazi.
Boğa ve terazi.
Ben boğadan çok balığa yakıştırıyorum bu arada ilişkiler konusunda, onu söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Venüs terazide tamamen ama tamamen e, bir elmanın iki yarısı gibi olmayı amaçlayan bir sevgi dili var. Venüs teraziler diyor ki birbirimizi tamamlayalım.
Hı hı.
Sen benim yanımda ol, ben senin yanında olayım. Hani gerçekten o eski Yeşilçam filmasında aranan bir e, bir elmanın iki yarısı olma hikayesi var ya.
Uyumu. Evet.
Venüs teraziler bunu istiyor.
Bir de e, aşkın mitolojisinde hani Afrodit'le Ares'in çocuklarından işte üçü aşkı sembolize eden şeyler var.
Ve hı hı.
Harmoni de yani uyum da.
Hı hı, evet. Harmonya. Tabii tabii.
Evet. Hı hı.
Orada mesela Demos var.
Hı hı.
Ee, daha farklı böyle Eros var vesaire ama hani bir tanesi harmonya zaten bizim için.
Tutku. Hı hı. Evet.
Harmonya kısmı yani uyumlu olalım, birbirimizi destekleyelim, birbirimizi onaylayalım, birbirimizin hep yanında olalım, hep el ele olalım kısmı Venüs terazinin sevgi dili.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
Eğer Venüs terazi her zaman sizinle birlikte olmak istiyorsa, yani yan yana olmak, bir bütün olmak istiyorsa orada sizi seviyordur, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Tabii gelelim e, olayın daha kız karanlık kısmına, Venüs Akrep.
Karanlık tarafına. <laughs> Hı hı.
Şimdi Venüs Akrep az önce e, videonun başlarında konuştuğumuz şu travmayı aşk zanneden kitlenin başında geliyor. Çünkü Venüs Akrep'te biraz böyle hani aşkı ya benimsin ya kara toprağın, senin için ölürüm de öldürürüm de.
Ha. Şeklinde yaşıyor.
Tabii tabii.
Damarlarına kadar işliyor böyle Venüs Akrebin.
İşte Ferdi Tayfur, işte Müslüm Gürses falan.
<laughs>
Bu arada Ferdi Tayfur e, vefat etti.
Evet. Allah rahmet eylesin.
E, Türk yani Türk sanat camiasının başı sağ olsun diyelim. O da hemen aklımıza gelmişken söyleyeyim. Venüs Akrep'i konuşurken. Çünkü Venüs Akrep gerçekten yani biraz böyle ilişkilerde acıdan beslenen, kaostan beslenen, krizden beslenen, toksiklikten beslenen bir yapıyı anlatıyor.
Evet. Evet.
Sadece şunu söyleyeceğim. Genelde Venüs Akrepler ilişkileri gençken böyle yaşıyor.
Hı hı. Evet.
Olgunlaştıkça ya bu toksiklik, bu acı, bu sevgi değilmiş yani, bu travmaymış falan, bunu fark ettikten sonra Venüs Akrepler duygusal yoğunluğun çok yüksek olduğu, duygusal paylaşımın, özellikle tutkunun, arzunun, şehvetin ve duygusal paylaşımın yüksek olduğu ilişkilere meylediyorlar.
Fazla. Evet. Fark ediyorlar. Tutkunun.
O yüzden şunu söyleyeyim, Venüs Akrep birisiyle berabersen tutku görmen lazım ve derin duygusal paylaşım görmen lazım.
Hı hı.
Derin duygusal paylaşımdan kastım şu: sana gelecek, geçmişini anlatıyor, gelecek planlarını anlatıyor, travmalarını anlatıyor, hislerini açıyor, bugününü anlatıyor, ailesinde küçük yaşadığı bir anıyı da anlatıyor.
Hı hı. O zaman aşık.
O zaman aşık. Ama senle bir şeyini paylaşmıyorsa, sana ketum kalıyorsa veya şehvet, tutku yoksa Başkasına tutku duyuyor olabilir.
Hı
Sen zorlama orayı, onu söyleyeyim ben.
<laughs> Evet, Venüs akreplerle ilgili tüyo.
Evet.
Aslında benim gözlemlediğim bir şey de var. Venüs akrep erkeği bir kadının hayatında böyle yıkıcı ve yaralayıcı etkilere sebep olabiliyor. Venüs akrep kadını ise dediğin gibi gençlikte travmatik ilişkiler yaşayıp sonra da ruh eşlerini buluyorlar.
Hı hı. Bulabilirler. Tabii tabii. Ya orada hakikaten kritik nokta şu. Travmayla sevgiyi ayırmak.
Evet, evet.
Venüs Akrep'te biraz kritik nokta o.
Evet.
Venüs Yay'a geldiğimizde onlar şöyle.
Hmm.
Sen bana vizyon katıyor musun?
Hmm, çok önemli.
İlişkide beslendikleri Venüs Yayların temel nokta bu. Yani ben seninle birlikteyken senden bir şey öğreniyor biliyor muyum? Sen benim kültürümü, hayata bakışımı, vizyonumu değiştirebiliyor musun? Hayat misyonunda benim yanımda olabiliyor musun? Ve belki daha önemli bir konu da şu.
Hı hı.
Ben seninle kültürel bir şeyler paylaşabiliyor muyum?
Hı hı.
Çünkü Venüs Yaylar şöyle, beraber gezelim, seyahate gidelim, yolculuk yapalım, sinemaya gidelim, müzeye gidelim, yurt dışına çıkalım. Yani senle sürekli sosyo-kültürel bir etkinlikte bulunmak ister ve sen ona kültürel bir şey kat, vizyonuna bir şey kat ister.
Hı hı.
Bunu yapabilirsen Venüs Yay seni sever. Veya Venüs Yay seninle bunu yapmak istiyor, seni seviyordur.
Hı hı. Hı.
Venüs Yaylar öyle. Şimdi gelelim bana, Venüs Oğlaklar.
Venüs oğlaklara.
Şimdi bizimki şöyle ya, Venüs Oğlak tamamen ama tamamen ben seni seviyorsam seninle alakalı tüm sorumlulukları alırım diyen bir konu.
Alırım. Hmm, sorumluluk alıyorsa seviyordur.
Tabii o yüzden şimdi mesela Venüs Oğlaklar şu anki jenerasyonda çok sorun yaşıyorlar. Çünkü şu anki jenerasyonda e, videonun ilk kısımlarında konuştuk.
Hı hı.
Bir bağlanma sorunları var. Herkeste bir kaçıngan.
Evet, ilişkinin sorumluluğunu almamak.
Tabii tabii ve bu ya bunun bir dualite prensibi gereği şöyle bir durum da var şu anki jenerasyonda. İlişkinin sorumluluğunu almıyor ya. İlişkinin sorumluluğunun alınmasından da rahatsız oluyor dualite prensibi gereği. Karşısındaki kişiye de bir sorumluluk alanı vermiyor.
Hmm.
O yüzden mesela Venüs Oğlaklar şu anki jenerasyonda gerçekten çok sorun yaşıyorlar. Çünkü Venüs'e olan sevgi değil. Dediğim gibi tamamen şu. Ben seni seviyor muyum? O zaman senin hayatınla alakalı her şeyin sorumluluğunu almaya varım.
Hmm.
Annenin sorumluluğu olur yanında ol, şey sorunu olur yanında olurum.
Hı hı.
Maddi sorun olur yanında olurum. Manevi sorun, sorunların olur yanında olurum. Hastaneye gidersin yanında olurum vesaire. Ama şu anki jenerasyonda sorumluluk alınmadığı gibi alınmasına da izin verilen bir alan yok. O yüzden Venüs Oğlak birisini seviyorsanız yapacağınız tek şey şu: onun sizin hayatınızla alakalı sorumluluk almasına izin verin.
Hmm. Evet.
Tüm hikaye aslında burada bitiyor. Venüs Kovalar.
Evet.
Venüs Kovalar. Ee, Venüs Kovalara geldiğimiz zaman yol arkadaşlığı.
Yol arkadaşlığı var senin.
Aynen öyle. Ben Venüs Kova diyor ki ben seninle hayat arkadaşı olmak istiyorum. Yol arkadaşı olmak istiyorum. Ee, önemli nokta şu, hani ilişki içerisinde arkadaş olabilmeliyiz.
Hı hı.
Evlilik içerisinde arkadaş da olabilmeliyiz.
Hı hı.
Ee, hani bir nevi kankamla yaptığım muhabbeti sen de yapabilmeliyim olayına ihtiyaçları var Venüs Kovaların.
Hı hı.
Ha Venüs Kova'da şu da çok iyi, önemli bir nokta. Venüs hani Kova yalnızlıkla da alakalı.
Hı hı.
Hani toplum içinde birey olma prensibi.
Hı hı.
Bununla da ilgili. O yüzden Venüs Kovaların ikinci istediği ilişki, yani sevgi dili olarak şunu arıyorlar biraz. Ben seninle evet ilişkim içindeyken yalnız kalabilmeliyim, bireysel kalabilmeliyim ve o bireysel kalmam seni sevmemle ilgili değil.
Bireyselliklerine saygı duyulsun istiyorlar.
Ben seni de seviyorum.
Hı hı.
İlişkimizde seviyorum, bireyselliği de seviyorum.
Bireysel alana izin vermek lazım o zaman. Evet, evet, eğer bir Venüs kovaylaysanız o zaman şöyle diyebiliriz ki bireysel alanına saygı duymak.
Aynen öyle.
Ben, ben işte birkaç saat PlayStation oynayacağım ama niye yanıma gelmedin diye bir Venüs aslan mesela şımarabilir.
Aynen öyle. Mesela darlayabilir. Hele Venüs boğa, özellikle Venüs boğa niye düğme değilsin?
<laughs> Evet, el ele, el ele tutuşup film izlemek istiyor olabilir ama Venüs kova bir eşi veya sevgilisi varsa onun bireysel alanına müsaade etmeli.
Mutlaka. Şimdi gelelim benim en sevdiğim, kendimin en sevdiği Venüs'e. Son Venüs'ümüz Venüs balık.
Venüs balık.
Şimdi Venüs balık şöyle.
Biraz feda etmiyor mu balıkta?
Tabii yani Venüs balık sevdiği zaman her türlü fedakarlığı yapmaya hazır.
Hı hı.
O yüzden ilişkilerde kurban rolüne bürünen, kurtarıcı olacağım derken kurban olan, fedakarlık yapacağım derken elini ve şey, elini kolunu kaptıran birçok işte biz zaten Venüs balığı görüyoruz o cepte ama Venüs balıkta sevgi dili olarak şu var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birisini sevdiği zaman sonsuz hoşgörü, sonsuz merhamet, sonsuz şefkat, koşul, yani koşulsuz kabul.
Koşulsuz kabul var. Bir çift terapisinde e, bir bayanla çalışma yapıyorduk. Yani kadınla konuşurken işte eşinle ilgili işte atıyorum e, eve gelirken anahtarları şuraya koysa daha iyi olur. Mesela ben bunu dedim ki eşinin senden böyle bir hani ufak tefek be- beklentisi var mı böyle hani değiştirmeni istedim.
Hı hı.
Hayır dedi. Allah Allah dedim, merak ettim. Venüs'üne bir baktım balık. Yani diyor ki eşim beni olduğu gibi hiç değiştirmeden olduğum haliyle çirkin yönlerimle, güzel yönlerimle, kaprislerimle seviyor.
Evet.
Dedim ki yani Venüs balık bu kadar mı çalışır?
Evet.
Kendini yani olduğu gibi kabul edebiliyor karşı tarafa.
Bunun e, yani sembolik sebebi de şu, balık tasavvufi sevgiyi anlatır.
Hı hı. İlahi.
Yaratıcıyla kul arasındaki ilahi sevgiyi anlatır.
Hı hı. Hı hı.
O sevgi anlayışında kusur diye bir şey yok.
Hı hı.
Yaratıcın seni tüm kusurlarıyla kabul eder.
Hı hı. Onun gibi bir sevgi var.
Tasavvufi, evet yani Venüs balıklar gerçekten çok çok üst oktav, yani insan doğasının üstünde bir sevgiye sahipler.
Evet.
Daha ilahi bir sevgiye sahipler. Seni her şeyinle hoş görüyor.
Hı hı.
Şefkatle, merhametle kabul ediyor.
Evet. Gerçekten öyle. Eşi hı hı.
Tek istediği şunu söyleyeyim. Bunu yaparken tek şunu istediyor.
Evet.
Bütünleşelim.
Ha, bir evet, bütün olalım.
Yani birbirimize homojen bir şekilde karışalım böyle.
Hı hı.
Bunu istiyorlar aslında.
Bütünleşelim. Evet.
Bütünleşmeyi istiyorlar. Bunu verirsen seni her şeyini kabul ediyor zaten.
Hı hı. Evet. Eşini kilolarıyla, ne bileyim huysuz yönleri olduğu gibi gerçekten seviyor ve sanki karşı tarafın da al, alabilmesi gerekiyor bunu.
Evet.
Yani mesela kadın danışanım kilolarıyla kendini sevemiyor.
Tabii.
Onun sevmesine sinir oluyor. Hani kendisini olduğu gibi sevmesine.
Evet. Bu arada şeyi de söyleyeyim mesela Venüs balıklarla alakalı hem o sorunu yaşıyorlar hem de e, şuna dikkat edilmesi lazım hani bir e, Venüs balık doğasındaki insanlarda bu sevgiyi karşıdan beklediklerinde bulma ihtimalleri çok düşük.
Hı hı. Hmm. Karşıdan beklemeyeceksin.
Çünkü çünkü yani kendi sevgi dilleri gerçekten insan doğasının çok üstünde.
Böyle bir sevgi yok. Böyle bir sevgi başka birinde yok. Evet. Evet.
Daha ilahi bir sevgi boyutu o.
Evet.
Çok zor bulurlar kendilerinde öyle sevecek bir insanı.
Evet. Evet.
Onu çok net söyleyeyim.
Evet, yani bunları bilmek aslında bir ilişkinin e, dinamikleri için de çok faydalı olabilir.
Hı hı. Tabii.
Ee, örneğin e, Venüs balık bir kadın kendisi kadar bütünleşmek isteyecek ve koşulsuz kabul edecek bir sevgi bulamayabilir.
Mesela
Bunu da onun kendi yapısı olarak kabul edip karşı tarafı da kendi yapısıyla kabul etmek gerekebilir. Peki burada şöyle bir sorun çıkıyor ortaya. Örneğin bir e, Venüs bu teraziyle atıyorum bir e, Venüs Başak anlaşamayabilir.
zor, bayağı zor, bayağı bayağı zor, bayağı zor tabii tabii.
Zorlanabilir. Çünkü ikisi, birisinin sevgi dili tamamen uyumlu olmak, bir arada olmak, diğerinin de sevgi dili hizmet etmek ama biraz daha evet, evet.
Hı hı. Düzeltmek de, çeki düzen verme hikayesi de var. Yani Venüs terazi e, el ele gitme prensibinde.
Hı.
Venüs Başak el ele yürürken bir bakar, şu ayakkabını bir değiştir.
<laughs> Evet, eleştirilmek de hiç hoş.
Şu gömleği bir ütüleyeyim falan. Ya o evet. Ya burada şunu söyleyeyim. Şimdi Başak sembolüyle alakalı ben bunu derslerde öğrencilerime de çok söylüyorum.
Hı hı.
Biraz dürüst olmak gerekirse Başak etkiniz varsa ve ilişkinizde sorun yaşıyorsanız önce kendinize bakmanız lazım.
Hmm.
Çünkü kontra antise diye bir konu var astrolojide. Kontra bir burcun başka bir burcun doğasını bozmasıyla alakalı.
Hı hı.
Terazinin yani ilişki, evlilik temasının kontrası Başak. Çünkü Başak'ta eleştirmek var.
Hı hı. Hı.
Uyumlanmak, kabul etmek değil, eleştirip düzeltme prensibi var. O yüzden Başak doğası olunca bir haritada o harita sahibinin eleştirisiyle, mükemmelliyetçiliğiyle, hep bir düzelteyim isteğiyle bunu iyi niyetle yapsa bile kontra atarak ilişki doğasını bozma ihtimali yüksek.
Hı hı. Hı.
O yüzden Başak etkisi olan bir kişi gerçekten hani dürüst olmak gerekirse önce bir kendini bir yoklaması lazım.
Kendi diline de, kendi şeyine de sahip çıkması lazım ki o ilişkiyi bozmamaya ya da tatlı tatlı söylemeye gayret ederse belki daha farklı olabilir.
Tabii. Aynen. O çok önemli tabii. Çünkü ya Venüs Başak tabii tabii yani ya iyi niyet ama tabii dediğim gibi Venüs Başak e, şunu yapabiliyor işte onu düzelteceğim, bunu düzelteceğim, şurayı iyileştireceğim.
İyi niyetli. Hı hı.
Hem ilişkiyi düzeltmek istiyor, hem ilişki işte kendi versiyonunu daha yukarı çıkarmak istiyor, hem partnerini değiştirmek istiyor ama hayatta bazı şeyleri olduğu gibi kabul etmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kabul etmek lazım. Evet.
Zaten mesela balıkta o yüzden yüceliyor Venüs.
Evet.
Balık olduğu gibi kabul ediyor.
Olduğu gibi kabulde.
Olduğu gibi kabul ediyor.
Zaten Güney Ay düğümü de Başak'a geçecek. Sanki Başakları da uyarmak lazım burada.
Evet.
Hani Başak'ta gezegenleri olanları hani birazcık dillerine biraz sahip çıkıp susup gözlemlesinler.
Tabii. Yani iki bin yirmi beş ve yirmi altının ilk yarısı Güney düğüm Başak'tan geçerken onların da aslında kendi arketiplerindeki negatif yönleri temizleyebilecekleri bir süreç.
Evet. Evet.
Çünkü Güney düğüm temizlikle alakalı.
Hı hı.
Bu önümüzdeki bir buçuk yıl o yönlerini çok rahatlıkla temizleyebilirler.
Hı, güzel. Evet. Çok güzel bir sohbetti Onurcuğum. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sorumuz kalmadı galiba değil mi?
Ee, lütfen, evet. Kanalımıza abone olun lütfen ki biz bu videoları çekmek konusunda daha bir motive olabiliriz ve yorum yaparsanız seviniriz.